Seyran, gözünü karartarak evden kaçarak Ferit'in yanına geldi ve Ferit'le beraber oldu. Aslında Seyran'ın evden kaçtığında babasının onu yalıda bulacağını kendisi de biliyordu fakat o anki üzüntüyle ve sinirle bunu düşünemedi fakat aslında şu anda onların başında bir felaket gibi duran durum, onların tekrardan birleşmeleri için tek yol olacak. Ferit ile Seyran her zaman mutlu olsunlar ve bir bebekleri olsun istiyorsanız kesinlikle videoyu beğenip abone olun. Kaç kişiyiz merak ediyoruz. Öncelikle biz Seyran'ın Antep'e gideceğini düşünmüyoruz çünkü sezon finaline çok az kaldı. Dolayısıyla dizi sezon finaline kadar İstanbul'da geçecektir fakat Seyran kısa süre içerisinde hamile olduğunu söyleyip Ferit'le tekrardan birleşmek için adım atacak. Tarık karakteri uzun zamandır dizide ve bu zamana kadar hep sessiz kaldı ama sezon finalinde herkesin nefretini kazanarak bizce Ferit veya Seyran'dan birisine silahla zarar verecek ve belki de Seyran'ın karnındaki bebeği vuracak ama tabii ki bunlar birer tahmin. Seyran ile Ferit her zaman mutlu olsunlar ve Yalı Çapkını asla final yapmasın diyenler lütfen videoyu beğenip abone olun, hoşçakalın.